Günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Günaydın canlarım.
Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar.
Hayırlı sabahlar, iyi günler canlar. Dolap.
Arkadaşlar biz bu sıra yoğun bir şekilde, yoğun bir tempo çalışıyoruz biliyorsunuz. Bugün çatımızın tuğlasını vuracağız arkadaşlar.
Yorgunluk de.
Onun için de erken kalktık. Hava da bulutlu, yine yağacak gibi duruyor.
Az atıştırmışım.
Artık yağarsa da yağmasa da
Yapacak bir şey yok. Az bir şey atıştırmış Ali. Biraz atıştırmış.
artık olacak.
Hemen ne yapayım ne yapayım dedim. Hemen.
Hatice Hanım yine bana yumurtalı omaç pişirecek arkadaşlar.
Arkadaşlar parçalanan ekmekleri dolaba şöyle kaldırdıydım. Islattım mıdır? Ben de hemen bunu parçalayayım, ne yapayım ne yapayım dedim bugün. Ne pişireyim dedim. Sabah sabah ne yapacağım? Ya melemen ya biber. Kaç gündür biber patates değil mi?
Aynen.
Yaptıydım böyle dedim. Yok ekmeğimi dolaba biliyorsunuz ıslatıp attıydım. Şimdi de ben de güzelce çıkarttım. Az bir parçalar kaldı. Yedik bayağı bir ekmek almadıydık geldiğimizde.
Arkadaşlar yine güzel yorumlarınız için, iyi veya kötü yorumlar, herkese teşekkür ederiz. Güzel yorumlarınız için gerçekten çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Hepinizden de Allah razı olsun hepinizden.
Hepinize sevgiler, saygılar sunarım arkadaşlar.
Hepinizden de Allah razı olsun. Biz de sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için bizler de çok teşekkür ediyoruz. Vallahi biraz yorgunluk arkadaşlar ama yastığa biraz kafamızı koyunca ecik geçiyor. Sabah ayın aynı iş, aynı maraton. Yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor arkadaşlar. Allah sağlık, mutlu, huzur versin. Elimiz ayağımızı versin. İşte böyle dünya arkadaşlar. Çalışmayınca da olmuyor.
Olmuyor arkadaşlar.
Evde otu otu da olmuyor değil mi Ali?
Evet. Arkadaşlar bu arada çalıştıkça insan daha da bir şey yapıyor. Vücut daha yani dirençleşiyor. Daha güzel yani sağlıklı oluyor. Öyle olduğunu hissediyorum çünkü çalıştıkça ben kendimi iyi hissetmeye başladım. Ondan dolayı da herkesin bilmiyorum bir şeyler yapması, kendini bırakmaması, çalışması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Çaba göstermesi gerektiğini. Yaşı ne olursa olsun.
Vallahi
Hayata pozitif bakması gerekiyor. Onun için benim edindiğim tecrübe bu arkadaşlar.
yaşın şeyi olmuyor değil mi Ali?
Evde yok dinleneyim, yok oturayım. O arkadaşlar insanı geri götürüyor.
Şimdi Ali konuşuyor diye konuşmadım gerçekten. Evde şimdi Ali'ye dedim ki dün, Ali dedim gelirken şimdi dedim burayı almasaydık dairede dedim akşama kadar ne yapacaktık?
Sıkılacaktık arkadaşlar.
Televizyonun karşısında inan Ali akşama kadar arkadaşlar kafaya atıyor uyuyordu, kafaya atıyor uyuyordu. Ben de öyle oluyorum mesela. Ama şimdi ne yapıyoruz? İşe kendimizi odakladığımız zaman bir bakıyorsun ki akşam olmuş, bir bakıyorsun sabah olmuş. Gözümüzü açtığımız zaman hemen sabahlıyoruz. Öbür türlü Yatıyorum, akşam yatıyorum, sabah yatıyorum. Vakit dolmuyor arkadaşlar.
Vakit geçmiyor arkadaşlar.
İyi.
Gerçekten vücut tembelleşiyor. Vücut yani kendini bırakıyor. Onun için de çalışmak iyi geliyor.
Karnın acıkıyor sürekli. Boş boğaz durmuyor evde kaldığın zaman geliyorsun atıyorsun, gidiyorsun atıyorsun. Boşluktan ne yapıyorsun? Ya bir kırıntı atıyorsun ağzına ya yemek yiyorsun. Ama işe verdiğimiz zaman öyle.
Sen yine orada da buluyorsun Hatice Hanım. Niye öyle diyorsun?
Neyi?
Kırıntıları.
Kırıntı nerede orada kadar bulamıyorum ki işe veriyorum.
Bulamıyor mu? İyi o zaman.
Ot buluyorum, bol bol ot yiyorum. Ot da en faydalı su arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben tam 82-83 kiloydum. Şu anda 72-73 o civarlara kadar düştüm. Yani normal boyuma göre normala dönmeye yavaş yavaş. Önceden elbiselerim gelmiyordu, pantolonlarım ne. Şu anda arkadaşlar hepsi de geliyor. Rahat rahat giyebiliyorum.
Hop.
Hatta bazılarına kemer takmam gerekiyor arkadaşlar.
Kemeri belimde diyorum ha.
Aynen.
Şimdi çayımı da attım. Güzel bir şekilde. Otumu da koydum. Ot olmazsa olmaz. Arkadaşlar otsuz ben gerçekten ot olmadan soframda karnım doymuyor. Ne diyeyim topladı değil sorarsanız şöyle yakından göstereyim. Şunlar kara oka arkadaşlar. Şu da bildiğiniz yemlik. Ben gene bunu
Hemen o yan bahçelerden, boş alanlardan arkadaşlar Hatice Hanım hem öğle içi topluyor hem kendi hemen 2 dakika geçiveriyor, oradan buluveriyor.
geçiyorum, topluyorum, toplamıyorum değil, yalan mı konuşuyorum? Karnım acıktığı zaman da hemen ne yapıyorum? Bir suya tutuyorum. Ekmeğin arasına koyuyorum, yiyorum vallahi.
Yufkamız da bu şekilde oğmac arkadaşlar. Oğmaç derler, bilir misiniz bilmiyorum ama arkadaşlar.
Bazı arkadaşlarımız bilir, bilmeyen olur mu? Belki bilmeyen arkadaşlar da olabilir, bilemiyorum. Belki çoğu arkadaşlarımız bunu genellikle biliyor arkadaşlar. Köylü olan bilmez mi ya? Belki dediğim gibi bilmeyen arkadaşlarımız da varsa sizler de böyle yufkayı alabilirsiniz arkadaşlar.
Değil mi?
Parçalayıp sabah kahvaltınızda hemen 2 yumurta kırıp böyle hemen kolaycana şaştım aşımı derler. Ne derler?
Yok, şaştım da değil. Güzel de oluyor. Ben seviyorum.
Ben de seviyorum. Fazla kurutmuyorum arkadaşlar. Kuru da eşim sevmiyor. Sizler bunu biraz daha mesela kızartabilirsiniz. Ali'nin dişi kesmez arkadaşlar sert olunca. Onun için ben de yumuşakçana hemen tereyağıyla da yapabilirsiniz. Tereyağı biraz daha arkadaşlar. Şimdi hemen çayımız da hazır mı Ali? Çatalı konuşmuyor.
Soframıza geçelim.
Şurada meyve suyumuz ister ondan iç, hangisinden içersen. Fişnelinden kiraz reçelini de koydum. Daha ne olsun arkadaşlar.
Tamam.
Böyle işte. Çayımı da doldurayım. Güzelce ne. Böyle erken çıkak dediğin gibi yağmur. Arkadaşlar hava bulanık. Yağmurlu bir hava. Ecik atıştırmış yerler Ali.
Atıştırsın. Şöyle vururuz Hatice Hanım.
Çatıyı bir vursaydım. Bir çatıyı çıksın.
Arkadaşlar burada yok yağmur ama dün bahçede bayağı bir yağmur vardı. Akşam gök gürültüsü. Biraz erken kaçmak zorunda kaldık. Bu arada kirazlarımız yavaştan yavaştan arkadaşlar büyümeye başlamış şöyle.
Kirazlarımız büyümeye başladı.
Ufacık ufacık böyle.
Güzelce ne soğuk vurmadı fazla. Yine de durdu.
Dulda dulda Hatice Hanım.
Şunlar. Öyle yiyeceğiz hadi lan.
Hı?
Şu şeyi aldım da bilmiyorum ki. Şu Gülcan buna koymuş çocuk iyi etmiş.
Helva mı?
Şunu da aldım.
Zeytinyağı da al. Ne pişireceksin burada?
Vallahi yemeğe götüreyim diyorum ki, bilmiyorum ki ne. Yemeğimi götüreyim, ısıtayım mı, nasıl edek, yiyek. Ne bulursak yerik ya.
Tamam sen bir. Orada arkadaşlar tüpümüzü götürdük güzelce. Yavaştan yavaştan.
Poşette alışveriş etmeyince poşet de yok arkadaşlar bu arada. Poşette olmayınca olmuyor. Sen neyse şuraya geç, ben de bu yanına geçeyim, olur mu?
Tamam olur, sen nasıl istersen.
Şöyle bir geçeyim rahatça. Şu benim olsun şu çay. Şu açık senin.
O çay niye o kadar açık olmuş Hatice Hanım?
Sen açık içiyorum değil.
He, ben açık içiyorum diye.
Senin için koydum özel. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi soframızda daha ne olacak? Allah olmayanlara versin. Gerçekten güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Ben de sizleri çok çok seviyorum. Dediğim gibi büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakmayı unutmayın. Ben otuna çöpüne kendime iyi bakayım. Bu sırada diyeti de kaçırıverdim arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.